Arkadaşlar merhaba. Bu videoda gümüş metali ile ilgili güzel bilgiler içeren bir haberi sizlere aktarmaya çalışacağım. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Haber şöyle arkadaşlar. Öncelikle bir analiz haberi, Yatırımım.com'un haberi. Rusya-Ukrayna krizi ve kıymetli metaller başlığı altında bu kriz döneminde artık gümüş metali parlamaya başlayacak mı diye başlık atılmış. Ukrayna-Rusya arasındaki kriz daha da derinleşirken ons gümüşün değerini daha da artıracağı öngörülüyor. Spot piyasalarda gümüş ons başına 26.14 dolar seviyesinde işlem görüyormuş. Dünya salgından Doğu Avrupa'da bir savaşa yuvarlanırken yatırımcılar güvenli liman arayışında değerli metallere yöneliyor. Birçok yatırımcı için ons altın birim fiyatı çok yüksek olduğundan gümüş yatırımı en iyi ikinci seçenek ola gelmiştir. Gümüş fiyatları 2021 yılında %70'in üzerinde sıçrama yaparken son haftalarda belirgin bir yükseliş trendinde olduğu görülüyor. Jeopolitik krizlerin derinleşmesi sonucunda gümüşün beklentilerin ötesinde performans göstereceği yorumlanıyor. Kuyumculuk, dişçilik, nükleer reaktörler, elektronik ilaç sanayi ve benzeri birçok sektörde kullanım alanı olan gümüş en fazla Meksika, Peru ve Çin'de çıkarılmaktadır. Rusya bu ülkelerin ardından en büyük dördüncü gümüş üreticisi, madencisidir. Rusya'ya uygulanan ağır yaptırımlar bazı tüketicilerin Rus ürünlerini boykot etmeye başlaması ülkenin emtialarını ihraç etmesini çok zorlaştırırken yakın bir dönemde küresel ölçekte yaşanacak arz sıkıntıları sebebiyle gümüş fiyatlarının daha da yükseleceğini öngörmek çok da zor değil. Küresel ölçekte Rusya en büyük gümüş üreticisi olmasa da yaşanan krizin yaratacağı belirsizliğin gümüş piyasasında bir yalpalama yaratacağı kesindir. Rusya 2020 yılında 42,5 milyon ons gümüş üreterek dünyada 6. sıradayken istikrarlı bir şekilde çalışmalarını sürdürerek bu yıl içinde gümüş üretiminde dünyanın en büyük dördüncülüğüne yükselmiş. Bu gelişmenin gümüş fiyatlarını yukarı yönde iteceğini düşünüyoruz. Yine de genel bir eğilim olarak gümüş madenciliği altın üretimi yapan firmaların bir yan üretimi olması sebebiyle ikame edilmesinin çok zor olmayacağı düşünülmektedir. Bu yıl gümüş için ana talebin güneş ve yeşil enerji endüstrilerinden geleceği biliniyor. Yenilenebilir enerji alanında uygulamalar arttıkça ve dünyada karbon kullanımı azaldıkça gümüş kullanımı da artmaktadır. Tarihsel olarak altın-gümüş oranı hükümetler tarafından parasal istikrarı korumak için kullanıldı. Koronavirüs salgını Mart 2020'de dünyayı salladığında bu oran 124.09 seviyesine kadar çıkmıştı.
Ağustos 2020'de ise bu değerin 70.74 seviyesinde birden düştüğünü gördük. Piyasalarda risk duygusuyla yatırım yapmanın ağır bastığı Şubat 2021'de bu oran 62.81 olurken geldiğimiz nokta özellikle Delta, Omikron ve İHU virüs varyantlarının piyasaları endişeye sürüklemesi, enflasyon endişeleri, jeopolitik kriz ve makroekonomik dengesizlikler değerli metalleri yeniden gözde yatırım araçları yaparken altın gümüş oranı toparlayarak 78-79 aralığına yükselmiş arkadaşlar. Gümüş metali ile ilgili Foreks Haber Merkezi'nin bu haberini sizlere aktarmaya çalıştım. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.